Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için iki sırada tamamlanan yine çok güzel bir model çıkarttım. Tek renk kullandım. E, modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ee, ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Ee, beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. İp numaram Leylak markası yedi yüz altmış altı. Bir de bu şekilde siyah kum boncuk kullandım. Tığım yirmi bir numara. Altı battısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde. Hem çok güzel hem de yapılışı çok kolay hanımlar. Şöyle duruşuna da bakabilirsiniz. Modelimiz iki sırada tamamlanıyor. Ben iki ip kullandım. Sizlere yine de ilk baştan göstereceğim. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Modelinizin nasıl durduğunu anlamak için hanımlar, elinizde fazladan ipiniz varsa benim gibi bu şekilde üst sırasında giderek modelinizin nasıl oluştuğuna bakabilirsiniz. Eğer hoşunuza gitmiyorsa kısa yoldan sökebilirsiniz. Daha pratik oluyor çünkü. Şimdi diğer ipime boncuğumu dizmiştim. Dizili olan hemen ipimle başlayalım.
İlmeğimizi her zamanki gibi yaptıktan sonra tığımı bir kez doluyorum. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Başlangıç kısmımız bu şekilde. Ben modelime dönüyorum. Hemen şöyle. iki zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. iki zincir, bir doladım. Sıradakinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Burada da hemen şöyle göstereyim. Şuradaki ara mesafesini hanımlar ben bu şekilde ayarladım. Yani iki, dört, altı, altı, yedinciyi yapınca hanımlar modelimi hemen yapacağım. iki, iki, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. Birinci boşluk değil, ikinci boşluktan ilmeğimi buraya sabitledim. Yani şöyle göstereyim tekrar. Buradaki şu örümceğimizi battığımız yerde hanımlar iki, iki bu tarafta, şöyle göstereyim. bir, iki bu tarafta, bir, iki de bu tarafta boşluk kalacak şekilde ortalayıp örümceğimi buraya sabitledim. Yani burada beş tane boşluk bırakıyoruz. Kutucuk bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane kalmış oluyor. Dönüyorum. Yapmış olduğum bu zincirimin hemen içinden girdim. Burayı sabitledim. Yine bir sık iğne daha yapıyorum. Buraya altı tane altı tane boncuğumu aldım. Çok fazla sıkılamadan hemen tekrar aynı zincirimin altından kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar yuvadan kapattım. Buraya yine altı boncuk.
Altı boncuğumu aldım, sabitledim. Yuvadan bir sık iğne ile tekrar kapattım. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Ve buradaki yapmış olduğum trabzan tepesinden kapattım. bir, iki zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından önce bir, sonraki iki çıktım. iki zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından devam ediyorum. iki zincir, bir dolayıp trabzanımı oluşturuyorum. Bu şekilde kafesimizi yaptıktan sonra hemen sayıyorum. iki, dört, altı tane olmuş. yedinci trabzanı yedinciyi de yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Modelimin tersini çevirdim. Birinci boşluk değil, ikinci boşluktan girdim, kapattım. Dönüyorum. Buradaki zincirimin içinden bir, iki sıkı iğne, yine buraya altı boncuk sabitledim. Yuvadan tekrar kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, yuvadan kapattım. Yine altı boncuk. Boncuklarımı sabitledim. Yuvadan bir sık iğne ile burayı sabitliyorum. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum ve buradaki trabzan tepesine tekrar bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Şöyle modelimizin yapılışı da bu şekilde. Yine iki zincir, sıradaki tığ battısından giriyorum. Önce bir, sonraki iki. iki zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından devam ediyorum. Modelim bu şekilde. Birinci sıramızı yaptıktan sonra hemen üst kısmını gösterelim. Hemen ben şurayı yaptıktan sonra hanımlar Bir, iki boşluk yanında kalacak şekilde hemen üçüncüden girdim. İlmeğimi buraya sabitliyorum. İlk başlangıç kısmımız bu şekilde. Üçüncü boşluktan girip buraya bir zincir çektim. Örümceğimin açılmaması için. Şimdi buraya yine minik bir örümcek çekiyorum. Buradaki boncuklarımın ortasından hemen ortalayıp üç bir tarafta, üç bir tarafta kalacak şekilde burayı sabitledim. <clears throat> Hatta şu örümceği bir tık daha büyütebilirim. Biraz gerdi sanırım. Hemen boncuklarımın ortasından girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir aynı yerden kapattım. üç tane kiprik yaptıktan sonra tığımı iki kez doluyorum. Bu arada yapmış olduğum beş zincirin içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir trabzan tepesinden kapattım. İki kez doladım. Yine aynı yerden giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. altı zincir trabzan tepesinden kapattım. İki kez doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir trabzan tepesinden kapattım. üç oldu. Hemen dördüncü trabzanımı da yapıyorum. altı zincir trabzan tepesinden kapattım. dört oldu. Hemen beşinciyi de önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir trabzan tepesinden kapattım. Bu şekilde yaptıktan sonra direkt diğer boncuklarımın ortasından girdim. Bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım.
altı zincir, yine aynı yerden kapattım. üç de bu tarafa kiprik yapmış oluyorum. Şimdi yine küçük bir örümcek. Buradaki hemen kenarındaki boşluktan şöyle göstereyim. bir, iki, üçüncü boşluktan girdim, kapattım. Bir zincir, yine örümceğimi yaptım ve buradaki boncuklarıma geçiş yapıyorum. Modelime bu şekilde devam ediyorum hanımlar. Diğer çiçeğimi de tamamladım hanımlar. Şöyle. Gerçekten çok hoş bir model oldu. Böyle uzaktan da görüntüsüne bakabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.